Herkese merhaba arkadaşlar. Nana, Yaman'ın öfkeli davranışlarının nedenini sorgulamaya başladı. Yaman, Nana'nın özel bir insan olmadığını söyleyerek bunu Nana'ya göstereceğini söyledi. Yaman, Nana'ya karşı olan hislerini şimdilik reddediyor. Yaman aslında Nana'nın bu durumu fark etmesini istemiyor. Yaman ve Nana birlikte Yusuf'un odasını yenilemeye karar verdi. Yusuf, Yaman ve Nana'nın kesinlikle kavga edeceğini söyledi. Her şey tam da Yusuf'un dediği gibi oldu. Yusuf haklı çıktı. Yaman ve Nana şiddetli şekilde kavga edecek. Nana ve Yaman'ın tartışmaları ve inatlaşmaları gerçekten çok eğlenceli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ve Nana Yusuf'un odasında yapacakları değişikliğe karar vermeye çalışıyor. Ama Yaman Nana'dan uzak durmaya çalışacak. Nana Yaman'ın bu davranışlarına bir anlam veremeyecek. Nana bu durum ile ilgili de Yaman'la dalga geçecek ve Yaman'a dürbüne ihtiyacı olup olmadığını soracak. Yaman Nana'dan tahmin ettiğimizden daha çok etkileniyor. Nana kazaran Yaman'a dokunduğunda Yaman çok fena oluyor, kendini kötü hissediyor. Bakalım Yaman Nana'dan kendini daha ne kadar uzak tutabilecek? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.